Beşir'in derdinden size hal hatır sormayı unuttuk. Nasılsınız?
İyiyiz. Defnettik geldik işte.
Toprağı bol olsun.
Hı hı.
O yattıkça Allah sizlere ömür versin.
Sağ olun. Nihal iyi ki yanımdaydı.
Tallinn buradan kaç saat?
Gitmeyi düşünmüyorsun inşallah.
Ama merak ediyorum.
Behlül yanında. Babanlar da hafta sonu dönüyorlar nasıl olsa. Ondan sonra düşünürüz ne yapacağımızı.
Size yiyecek bir şeyler hazırlayayım ben.
Gerek yok, aç değiliz.
Olur mu canım?
Ben birazdan gideceğim nasıl olsa.
Olsun. Atıştırmalık ufak tefek.
Evde bir Beşir konusudur gidiyor. Adam sanki şoför değil evin oğlu. Behlül Bey bile işini gücünü bırakıp gitti yanına.
Tamam sen işine bak. Neyse ne.
Hayır, geri dönerlerse beni sepetlerler diye söylüyorum.
Nasıl yukarıdakiler?
İyiler. Selamları var.
Elimden geleni yapıyorum.
Evde kalmaya çalış. O kadar söylüyorum.
Peki efendim.
Hı? Siz nereye bakıyorsunuz?
Şu Sait beni rahatsız etmeye başladı.
Pek muhabbetliydiniz. Ne oldu? İki kol çengi.
Ben hissederim. Bir şey var bu adamda.
Biraz da evin durumunu hissedin lütfen. Bardakları hazırlayayım mesela. Ha bu arada Said'i çağırır mısın? Onu alışverişe yollayacağım.
Ne yapıyorsun?
Behlül Bey'in arabasını temizliyorum. Ama lekeler var. Yıkatmaya götüreceğim.
Süleyman Efendi alışverişe yollayacakmış seni. Gel de listeyi al.
Tamam. Behlül Bey'in arabasıyla giderim. Alışveriş yaparken onu da yıkamaya veririm.
Ben gideyim Nihal'cim. Akşam yine gelirim.
Benim için gelmeyin. Dinlenin ne olur.
Yalnız sıkılırsın. İstersen sen bana gel.
Pelin'i ararım. Ne zamandır görüşmedik zaten. Onu çağırırım.
İyi. Gelmezse ara.
Tamam.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle Deniz Hanım.
Gelme sen. Hadi görüşürüz.
Hı hı.
Evladım hiçbir şeyi unutmadan gel aman. Çiçek tohumlarım da hazırmış. Dönüşte büyük seraya uğra, onları da al.
Tamam. Ha, sen bir şey istiyor musun?
Hayır, teşekkür ederim.
Süleyman, Deniz Hanım gidiyor.
Aa, çayı daha yeni demliyordum. Bir şeyler atıştırıp öyle gitseniz.
Teşekkür ederim. Bir an önce eve gidip dinlenmek istiyorum.
Sait sizi bıraksın.
Hı? Çantanız diğer arabadaydı. Alıp geleyim hemen.
Hı hı, tamam, teşekkür ederim.
Çalışkan çocuk maşallah.
Arkadaşınız durumu hiç iyi görünmüyor.
Öyle mi?
Doktorla da konuştuk şimdi. Bu halle seyahat etmesi mümkün değil.
Hmm.
Birkaç gün gelişmeyi takip edeceğiz. Ancak o zaman karar verebiliriz.
Anlıyorum.
Hı hı.